Şimdi e, hani geçenki e, dersten bir şeyi hatırlayacak olursak exponential filtreyi nasıldı? E, önceki tahmin ettiğimiz değeri alıyorduk. Sonra bir tane alfa değerimiz oluyordu. Sonra alfa ile çarpıp e, şimdiki elde ettiğimiz değerden önceki e, yani ölçtüğümüz değerden bir önceki tahmin ettiğimiz değeri çıkartıp sonra bir tane katsayıyla çarpıp önceki tahmin ettiğimiz sayıya ekliyorduk. Bu şekilde yeni tahmini buluyorduk. Ee, yani exponential filtre aslında bu şekilde çalışıyordu. Eğer hani alfa ne kadar büyük olursa e, şeye daha keskin yaklaşıyordu. Yani bizim ölçtüğümüz değere daha çok yaklaşıyordu. Zaten hani bu alfa bir olursa o zaman tahmin ettiğimiz değerin hiçbir önemi olmuyordu. Direkt e, ölçtüğümüz data hani tahmin olarak çıkıyordu yani. Kalman filtrede de hani çok benzer aslında. Yani baktığın zaman hani formülde baktığın zaman e, buradaki üstünde çizgi olan bir önceki değerim olmuş oluyor. Bir önceki e, tahmin ettiğimiz değer Y, o anki sensörden aldığımız değer. E, bir önceki tahmin ettiğimiz değeri şimdiki ölçtüğümüz değerden çıkartıp Kalman katsayısıyla çarpıyoruz. Ve bir önceki tahmin ettiğimiz değeri eklediğimiz zaman şimdiki tahminimiz çıkıyor. Yani e, exponential formüle baktığım zaman birebir uyuşuyor, değil mi? Ama burada alfayı baştan belirliyoruz. Burada e, Kalman katsayısı e, şuradaki formülle hesaplanıyor.
Değişken
E, buradaki P ne oluyor? E, ölçümün e, standart sapması, yani varyansı diyorlar. E, bu varyans da her seferinde güncelleniyor. Her seferinde güncellendiği için hani buradaki Kalman katsayısı da hani buradaki formüle göre e, güncelleniyor. Buradaki R de e, sensörün varyansı olmuş oluyor. Hani sensörü önce alıyorsun, bildiğin bir değerle ölçüm yapıyorsun. Oradan standart sapmasını çıkartıyorsun sensörün ne kadar hatalı ölçüm yapıyor diye. Ondan sonra buradaki formüle getirip koyuyorsun. Daha sonra buradaki P K ona göre yavaş yavaş e, gelmesi gereken yere oturuyor. Buradaki K da hani buradaki P oturduğu için hani yani P bölü P artı R gibi e, ona göre K'nın katsayısı, hani Kalman katsayısı otomatik olarak çıkıyor yani. Kendi kendine hesaplıyor. Yani burada bir işte Kalman filtresinden geçilmiş bir e, değeri görüyoruz. Mesela bu e, gerçek ölçmemizin beklendiği değer ama hani filtreden geçirdikten sonra e, bu kırmızı gibi bir e, sonuç çıkıyor. Yani gerçek değeri çok yok. Ama e, şuradaki de sensörün yaptığı hatayı görüyoruz. Bir de e, filtreden geçirilmiş olan hatayı görüyoruz. Buradaki yeşil kısım sensörün yaptığı hata miktarı. E, kırmızı da hani filtrenin yaptığı hata miktarı. Yani hatadan e, yani kurtulmak imkansız ama azaltabilirsin.
Azalıyor. Azaltabiliriz.
Şimdi Kalman filtrenin bir özelliği de şu. E, sen hani gerçek değeri ölçmüyorsun hiçbir zaman. Yani sana bir estimate değer veriyor. Yani bir tahmin değeri veriyor. Mesela buradaki bir roketin içindeki sıcaklığı ölçemezsin. Çünkü oraya bir sensör koyduğun zaman anında erir. Onun için ne yapıyorlar? Hani bu motorun dışına bir tane sensör koyuyorlar. Buradaki sıcaklık daha az. Hani oradaki cooling e, borular dönüyor ya. Oradan yakıt geçiyor. Oradan bir soğumuş oluyor. E, ve sen buraya bir tane yakıt pompalıyorsun. Yani ne kadar yakıt pompalarsan e, buradaki sıcaklık o kadar artacak. E, oradan bir matematiksel model çıkartıyorsun. Sonra buradaki sensörden aldığın değerle e, buradaki sıcaklığı tahmin etmeye çalışıyorsun. Esasında hani Kalman filtrenin yaptığı bir özellik de bu. Diğeri de e, sensör fusion olmuş olur. Yani her sensörü her şey için kullanamıyorsun. Yani burada mesela e, arabanın içindeki I M U var. Akselerometre mesela. Sonra gyro. Bir de ne var? E, odometre. Bu ne yapıyor? Hızını gösteriyor aslında. Hani tekerleklerin ne kadar döndüğüne göre oradan bir senin hızını çıkartıyor. Oradan hani zamanla çarptığın zaman ne kadar mesafe gitmişsin oradan ölçebiliyorsun. Ya da G P S. Yani G P S tam nokta atışı veriyor ama onda hani belli bir hatası var. Yani askeri e, şeyler bir metre ya da iki metre hassasiyetinde hata veriyor. Ama sivil G, sivil G P S'ler hani on metre, yirmi metre gibi hata veriyor mesela. Ama I M U'nda şöyle bir şey var. E, tamam hani sana e, absolute değer veriyor. Hani o anki kesin değerini veriyor. Hani e, akselerometre olarak bir de gyro olarak. Sen bunu o eskideki konumuna ekleye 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 yani matematiksel formüllerle bir sonraki pozisyonunu hesaplayabiliyorsun. Yani ivmeden hızı hesaplıyorsun. Hızdan da e, konumu hesaplıyorsun. O şekilde bütün bunları birleştirdiğin zaman sana gerçek bir konum veriyor. Hani şuraya baktığım zaman hani G P S e, tamam kesin bir sonuç veriyor. Hani zamandan bağımsız olarak bir hatası var. Ama yüz saniyede olsa, hani bir gün sonra da olsa o hata miktarı sabit. Ama I M U'ya baktığın zaman bu hata toplana toplana gittiği için hani ilk önceki konumdan buradaki hata devamlı olarak açılıyor. Bir dakika sonra belki çok fazla değil hata on santim hata yapsın. Yarım saat sonra o hata beş metre oluyor. Bir saat sonra yirmi metre, otuz metre, elli metreye çıkabiliyor yani. O yüzden hani kısa zamanlarda e, I M U çok iyi, odometre de çok iyi. Ama G P S uzun zamanda çok iyi. Ne yapıyorsun? Hani bu ikisini birleştirdiğin zaman hani buradan e, bu buradaki hata miktarı artmaya başladığı zaman e, G P S'ten destek alıyorsun. Sonra buradaki I M U'nun yaptığı hatayı düzeltip sonra bu tekrar açılmaya başladığı zaman buradan tekrar bir daha düzeltme yapıyorsun. O şekilde o şekilde gidiyor. Hani bunu da e, sistemlerde e, Bütün buradaki matematiksel olarak bir model çıkartıyorlar. Hani bunun optimum ortalamasını almış oluyorlar. Yani sensör fusion'da.
Ya acayip bir şey.
Aslında hani onu Google Maps'te yapıyor mesela. Hani Google Maps'te açıyorsun. Hani hangi yolun yoğun olduğunu gösteriyor.
Hı.
Bunu ne yapıyor? Hani birden fazla kişiden aldığı datayı topluyor. Ee, oradan hani orada ne kadar hızla gidiyorlar. Oradan ona göre hani ortalamada ne kadar hızla geçiliyor o yoldan, ona göre orada yoğunluk olup olmadığını
Peki.
Hmm.
tespit ediyor.
Evet.
Hatta bir tane YouTube'da bir tane şey izlemiştim.
Alman.
Ee, Alman mıydı?
Hı hı.
Bin tane telefon.
Bir sokağa, sokağa kırmızı yapıyor.
Bin, <laughs> aynen bin tane telefonu şeye koyuyor, bir tane el arabasına.
Ha.
Yavaş yavaş çekiyor. Bir bakıyorsun orada çok yoğun bir trafik gibi gözüküyor.
Ha.
Halbuki yol bomboş yani.
Hadi şey, sistemi test etmek için yapmış.
Aha. Yani orada açığını göstermiş yani. Ee, Google'ın.
Ya açık değil. Ya o o
Sonuçta bin telefonu koyduysa
Evet.
he, o Google'daki yani merkez Amerikan nereden bilsin o çılgın adam <laughs> bir tane mobil.
ihtimali. Ancak şu işe yarar, Eminönü'nden çok trafik geçiyorsa alacaksın koyacaksın, hiç trafik geçmez orada.
Bence şöyle bir algoritması vardır. Sen yirmi kilometreyi geçmeden senin trafik datası olaraktan almıyor.
Almıyor.
Evet.
yirmi kilometreye geçtikten sonra hızın, ha tamam diyor, bu trafik datası veriyor şu anda bana diyor.
Neydi hocam o bir filmde alçak geçiren, yüksek geçiren var.
Senin datanı
Herhalde onu
aynen.
Ha, low pass,
yapıyor. <laughs>
Low,
high pass.
Abi.
low pass, evet.
Bizim sistemlerde de var bu, değil mi? G P S only, I N S only veya G P S plus I N S.
Evet. Hı hı. Evet.
O Plus'ta artık couple mı ediyor birbirine acaba? Hani hem I N S'ten
Aynen. Yani şöyle mesela hani G P S e, o an hani bloklandıysa mesela e, karartabiliyorlar mesela. Hani şey diyorlardı hani bir tane e, ısıtıcının yaktığı enerji kadar bir tane jammer koysan hani o, o alandaki bütün G P S datasını e, şey yapabiliyorsun. Jam edebiliyorsun yani. Oradaki hiç bir G P S artık çalışmıyor mesela. Yani hatta hani şey var ya böyle, evet, Suriye'de
Şeyde de kararttılar zaten Suriye harekatında.
I N S yapacakları bir şey yok ama.
aynısı yapacakları bir şey yok. Yani onun haricinde şey var mesela, yeryüzü şekillerini takip eden şeyler var. Onlar da bir şey yapamaz. Sonra kamera yine onda da bir şey yapamaz. Hı hı.
Hatta T B ikiler G P S falan uçmuşlardı yani o
Hı hı.
Onlarda şey var,
harekat sırasında.
Evet.
kaybolunca ya da bağlantı kopunca istediği rotayı tersten kaydediyor ve geri geliyor.
Kendileri otopilot.
Filtreden çıkan sonuçlara baktığın zaman eğer e, beklediğin değerin hani beklediğin değer mesela burada finish line diye bir e, çizgi var.
Hı hı.
Eğer ondan sapmışsan ve e, sürekli olarak o konuma gidiyorsan e, varyansın düşük. Yani e, standart sapman düşük ama bir bias'ın var burada. Yani bias olduğu zaman ne yapıyor? Bu üzerine biniyor biniyor.
E, zaman geçtikçe şeyden açı, açılıyorsun yani.
Hedeften gidiyorsun.
Hedeften yani bu değer ne kadar büyük olursa o kadar kötü. Yani şuna baktığın zaman, ikincisine baktığın zaman e, şey beklenen değer doğru ama e, sürekli olarak hedeften sapma var yani. E, yani ortalaması doğru ama burada da varyansı kötü. Yani bu sistemde varyansı kötü. Yani bunun varyansı iyi ama biraz kötü. En iyisi buradaki üçteki gibi oluyor.
Peki şöyle diyebilir miyiz? Takım bir, takım bir I M U, takım iki G P S, takım üç de G P S, e, I M U.
Evet diyebilirsin.
E,
Aynen. Sonra bunu modelledikten sonra e, sisteme soktuktan sonra şu şekilde oluyor. E, bir şey çalıştırdın sistemi. E, sistem sana bir tane burada olabilirsin gibisinden bir sonuç çıkartıyor. Hani benim sonucum, tahminim X K noktası ama benim hatam bu kadar olabilir diye sana söylüyor sistemden sonra. Sonra sen sensörden sonuç alıyorsun, ölçüm alıyorsun. Ee, ve hani biliyorsun sensörün hani şu kadar bir hata yapma ihtimali var. Yani elinde bir veri var yani. Bu ortalama değerden hani şu kadar sapabilir şeklinde. Sonra bu ikisini combine ediyorsun. Ee, sana bir ortalama değer sunuyor. Ama hani bu X K'ya mı yakın olacak, Y K'ya mı yakın olacak? Bunu Kalman'ın katsayısı belirliyor. Hani Kalman katsayısı eğer büyükse daha çok şeye yaklaşıyorsun. Hani sensörden aldığın veriye yaklaşıyorsun. Eğer katsayı küçükse o zaman bu senin tahmin ettiğin değere yaklaşmış oluyor. Şey de şu şekilde çalışıyor. Hani bir tahmin etme durumu var dedik. Bir de update etme durumu var dedik. Oturmuş oluyor. Şimdi şey dedik. Bu hani e, sistemin matematiksel olarak tahmin ettiği konum, sistemin varyansı. Hani bu tepenin ne kadar yayvan olacağını gösteriyor sana. Sensörden aldığın değer, sensörden e, bu konumu hesaplarken de yani yeni e, değerin hani bu olacak. Hani buradaki ortalama. Onda e, matematiksel modelden elde ettiğin sonuç e, sensörden aldığın sonuçla çarpıyorsun. Bu şekilde sana buradaki ortalamayı veriyor yani. Hani buradaki hesapladığın şeyleri kullanıyorsun esasında. Yani buradaki P'yi, P'yi de şeyde kullanıyorsun. Yani Kalman katsayısı hesaplarken ve bir sonraki varyans değerini hesaplayacağın zaman. Hani buradaki K düşükse e, daha çok e, matematiksel modele güveniyorsun. Tahmin ettiğin modele. E, bu yüksekse, K değeri yüksekse o zaman sensör değerine yaklaşır. Yani burada bir I M U'dan bir sonuç çıkmıştı mesela. Bir de G P S'ten sonuç çıkmıştı. Bu ikisini combine ettiğin zaman da daha isabetli sonucun çıkmış oluyor.
Yani şurada bir örnek vardı. Şu şekilde. Hani bu Z K dediği sensörden gelen veriler. Ee, X K bir önceki hesaplanan durum. P K dediği de şey varyans değeri. Hani sistemin hesapladığı varyans değeri. Ee, X K da bizim e, filtrenin sonucu olmuş oluyor. Bu da yeni P K değeri olmuş oluyor. Şu üstünde hani çizgi oluyor ya.
Evet.
Bir önceki tahmin değeri olmuş oluyor. Hani K eksi bir, hani X K.
Yani başlangıcın bir öncekisi yok.
Ha, eh, evet. Ama hani ikide baktığın zaman şu, şu değer olmuş oluyor. Hani şuradaki X K değeri var ya sıfır nokta otuz beş getiriyorsun bunu X K eksi biri yazmış oluyorsun yani.
Aynen.
Sisteme soktuktan sonra buradaki K'yı hesaplarken hani şey kullanıyorsun, şunu kullanıyorsun sıfır nokta sıfır doksan bir. E, varyans değerin e, burada hani bir olarak almışlardı. Sonra formüle koyduğun zaman senin kalman katsayın çıkıyor. Sonra kalman katsayından bunu alıyorsun. Bir önceki tahmin değeri vardı ya buradaki.
Evet.
Bunu alıyorsun. Buraya koyuyorsun. Sonra Z K buradaki e, sensörden aldığın değer sıfır nokta beş olarak almışsın. Yani şunu getirip şuraya yazmıştın. Sonra buradan çıkarttın sensörden. Hani bir önceki tahmin ettiğin şu değeri çıkarttın. Sonra buradaki hesapladığın e, kalman değerini hesaplamıştın ya. Burada sıfır nokta sıfır dokuz çıkmıştı. Bunu da çarptın. Sonra bir önceki buradaki hesapladığın değeri de kullandın, topladın. Sana bir yeni bir değer çıkmış oluyor. sıfır nokta yirmi dört çıkmış oluyor. Daha sonra bir eksi e, K'yı yerine koyuyorsun şunu.
Evet.
Sonra bir önceki elde ettiğin P K değeriyle çarpıyorsun. Bu sana yeni P K değerini vermiş olur.
Evet.
Daha sonra bir alt satıra geçtiğin zaman bir önceki verileri kullanıyorsun. Bu şekilde devam edip gidiyor.
Bu sayede yaklaşma şeyinde mesela ilk başta e, e, ilk initiate'imiz sıfır olduğu için ama aslında sıfır olmadığı için orada ilk baştaki kalman katsayımız bayağı yüksek.
Evet.
Ondan sonra giderekten azalıyor.
Aynen.
Mesela ikinci sample'da da görebiliyoruz.
Hı hı. Evet, sıfır dokuz.
sıfır nokta sıfır dokuz iken sıfır nokta dörde kadar, yani yarıya kadar da e, dra-, dramatik bir düşüş var.
Hı. Başta hızlı düşüyor.
Aynen.
Sonra yavaşlıyor. Şuradan da takip edebiliriz. Hani bu değer ne kadar büyükse e, hani sonucun varyansı
Ölçülen değere daha çok yaklaşıyoruz measurement'a
aynen. Yani bunda yavaşça düşmesini bekliyoruz. Hani
ki ölçüm ve şey hesaplanan matematiksel model birbirlerine yaklaşsın.
evet. Yani bu da yavaşça yavaşça azalıyor. Bu hani ölçümü tahmin ettiğimiz şeyin varyansı olmuş oluyor. Bu ne kadar düşükse e, tahmin ettiğimiz değere o kadar çok güvenmiş oluyoruz yani.